Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Minecraft oynuyoruz. Şu an şöyle evimi dışarıdan gösterişini yapalım. Bir ilk önce bir uyuyalım. Şurada bir uyuyalım. Uyuduktan sonra size evimin dış görünüşünü göstereceğim. Şuradan çıkalım. Çok güzel olmadı ama yine de güzel. Şöyle kapıyı kapatalım. Dış görünüşü böyle. Camlar falan var. Şuraları daha kaplamadım. Şuraları şunu kıralım. Şöyle. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İnşallah videomu beğenirsiniz. Eğer bu videomuza 10.000 like gelirse bir tane daha Minecraft çekeceğim arkadaşlar. İnşallah 10.000 like atarsınız yani ya. Siz de atarsınız. Atmazsanız da yani yok artık derim. Atarsınız ya 10.000 like. Değil mi arkadaşlar? Atarsınız tabi. Şöyle şurayı da göstereyim. Burası da böyle. Burası benim odam. Sandığın içinde bunlar var. Başka da yok. Burada koltuk var. Şöyle oturuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben bir tane daha şuraya bir tane oda yapacağım. Yani mutfak gibi bir şey yapayım buraya da diye düşünüyorum. Şöyle az geniş yapacağım. Şu kadar yeter. Buradan. Bu kadarlık yeter. Şöyle şurayı da uzatalım. Şu üstü de uzatalım. Şu altı da. Şuraları da kapatalım. Şuraya da bir tane kapı koyalım. Şunun yerine bir tane hemen bir şuradan kapı alalım. Şu kapı daha hoşuma gidiyor benim. Bu kapı güzel oluyor. Şöyle buraya bir mutfak yapalım. Şöyle. Şu ışığı bir kırsak. Hop.
Onu oraya koyalım. Şunu buradan çekelim. Şunları da şöyle hop. Şurayı da şöyle yapalım. Bir de şuraya da iki tane koyalım. Şimdi oldu. Güzel bir tane de halı koyalım üstüne. Halı burada diyebiliyorum. Evet, buradaymış. Yeşil koyalım. Yeşil de güzel. Şöyle ocak yapalım. Şunun yerine bir ocak yapalım. Şuradan burada mıydı ocak? Yok. Aha, bunlarla ocak yapıyorum. Böyle şuraya dur bir arkadaşlar, şunları kırıp bunların yerine şunu koymam lazım. Şimdi ocak oldu. Bakın arkadaşlar, ocak bu. Şöyle çeşmeyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şöyle halıları bir koyalım ilk önce. Hop. Koyduk halıları. Evet, halıları koyduk. Güzel oldu burası. Burasını sonra daha da güzelleştireceğiz. Şurayı da. Arkadaşlar bir şeye girdi. Şimdi durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, geldik. Şöyle şuradan gidelim. Mutfağımız şimdilik güzel oldu. Sonra az daha güzelleştiririm yani. Şuraya da bir şey yapalım. Ya güzel bir şey yapalım. Yani salon yapalım. Işık da koyarız. Şöyle büyük salon yapalım. Şuraya kadar bir tane salon. O kadar da büyük olmadı ama. Şöyle. Ha, olmadı böyle. Heh, şuradan şöyle. Hop. Hop hop. Aha, şimdi oldu. Şuraya da bir tane kapı koyduk mu? Tamam. İçine de şuraya koltuk yapayım. Şuraya da bir tane televizyon. Televizyon gibi bir şey arayalım buradan. Televizyon gibi. Aa, şu televizyon olabilir mi? Aa, bu olabilir mesela böyle. Şöyle şurayı da şöyle. Ya da bura olmadı. Şunu kıralım. Bir de şuraya. Aa, televizyon oldu. Tamam. Bir de şu arkamıza koltuk yapalım. Koltuk buradaydı. Şurada hangi renk yapsak?
Şu güzele benziyor ama yakışmaz. Hani kötü olur. Yani şunu yapsak bu güzel olur. Şöyle arkadaşlar böyle güzel oldu. Şuraya hemen koltuğumuzu yapalım. Hop. Hop. Evet, çok güzel oldu böyle. Böyle güzel oldu şöyle. Televizyonu böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz yani. Şöyle şuradan şuradakileri kıralım. Şunları alalım. Şurayı da bir koyalım. Şurada lazım olmayan şeyleri şöyle bir koyalım. Mesela şunun iki tanesini de koyalım. Şunlardan da bir tanesi kalsın. Bunlar çok lazım olmuyor. Halıları koyalım. Halılar çok lazım olmuyor zaten arkadaşlar. Şimdilik güzel oldu ama ev az dar oldu. Yine de güzel yani. Şuradan da şöyle bakabiliyorsun. Aa bak şurası kırıldı. Hop. Şuraya şunu koyalım. Şuraya da onu koyalım. Böyle bakabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar isterseniz bu videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı inşallah unutmazsınız. Demiştim zaten yani 10.000 like istiyorum diye videonun başında falan. Yani 2 dakika falan olunca demiştim 10.000 like istiyorum diye. İnşallah atarsınız. İnşallah atarsınız. Yani atarsınız. Size güveniyorum. Siz güzelce atarsınız. Şunu da bir kıralım arkadaşlar. Tekli olsa tekliyi de ortaya koyalım. Şöyle tam şuraya koyalım. Üstüne ışık. Tamam, böyle güzel oldu. Şuraları da kırıp bundan yapalım. Uymadı. Şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Heh.
Kırdık. Alttan ok atabilirler falan. Şunu da kıralım. İsterseniz şuradan biz de bir ok alalım. Ok burada ama ok şeyi nerede? Yani mermisini arayalım. Şöyle bir bakalım. Aha, mermisini de bulduk. Şunun yerine şeyi alalım. Oku alalım. Şuradan sandığa şunu koyalım. Şunun yerine de zırhım böyle. Şunun yerine de neredeydi o? Şuradaydı. Bunun yerine de bunu alalım. Ve böyle basılı tutup şu noktaya doğru atabiliyorsunuz. Şöyle hop. Böyle atabiliyorsunuz. Şöyle daha yukarı tuttuğunuzda, buraya tuttuğunuzda oraya gidiyor arkadaşlar. Yani şu kapıyı da saplayabiliriz. Şuraya da bir tane ışık koysak şöyle. Şuraya, şuraya falan. Daha da ışınlık olsun. Yani çok göremiyoruz. Her taraf ışık olsun şöyle. Böyle iyi oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ve yani Minecraft'ı beğenmişsinizdir. Evimi de beğenmişsinizdir inşallah. Şimdi hemen Minecraft'ımın adını söylüyorum. Ne diye çıkıp gösterebilirim. Ve Minecraft'ımızın adı New Minecraft. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve görüşürüz.